Süpermen.
En sevdiğin yemek hangisi?
Fındıklı çorba.
Şu anda fındıklı çorba. Yanında var mı içeride fındıklı çorba?
Evet.
Peki domates sever misin?
Ama makine anlar ki.
Peki tanıdığın herhangi bir hayvan var mı?
Evet, akşam oda.
Bartu, benimle doğruluk oyunu oynamaya hazır mısın? Tamam. O zaman başlıyorum. Bartu, tam adın nedir?
Barçonat.
Bravo. Kaç yaşındasın?
Dört.
Okulda sevdiğin arkadaşların var mı?
Evet.
Mesela en çok kimi seviyorsun?
Kayva.
Kayra.
Evet.
Kızlardan var mı hiç sevdiğin?
Hiç sevmediğim kızlar. Kızlar bana hem de çok kızıyor. Hem de her yerime atıyorlar top.
Her yerine top mu atıyorlar kızlar?
Evet.
Sence bunun sebebi ne olabilir?
Ama ben kızıyor demek oluyor.
Ne demek oluyor?
O, o, o kızlar bana kızıyor demek oluyor.
Kızlar sana kızıyor demek oluyor.
Evet.
Bence kızlar bunu sana kızdıkları için yapmıyorlar. Sınıftaki tek sarı saçlı mavi gözlü olduğun için yapıyorlar bence.
Evet.
En sevdiğin yemek hangisi?
Fındıklı çorba.
Fındıklı çorba. Fındıklı çorba mı? Ben daha önce hiç içmedim. Evde fındıklı çorbayı kim yapıyor?
Babaannem.
Babaannen evde fındıklı çorba mı yapıyor?
Evet.
Şu anda fındıklı çorba. Yanında var mı içeride fındıklı çorba?
Evet.
Yani annen, baban filan hep beraber buraya gelirken yanınıza fındıklı çorba aldınız.
Evet.
Müthiş. Üstelik bir de gözümün içine baka baka söylüyorsun. Peki, en sevdiğin çizgi roman kahramanı kim?
Süpermen.
Süpermen. Güzel. Peki mesela baban bir süper kahraman olsaydı hangisi olmasını isterdin?
Süper kahraman.
Süper kahraman. Ama hangisi olsun? Süpermen mi, Batman mi, Örümcek Adam mı?
Süpermen.
Süpermen mi olsun?
Evet.
Ama Süpermen olursa hep dünyanın orasına burasına uçmak zorunda kalacak. Sürekli devrilen binaları tutacak, çıkan yangınları söndürecek. O zaman babanı pek fazla göremeyeceksin. Yine de Süpermen olsun mu?
Evet ama sonra beni kurtarır bana işte kalacağım.
Ha, sonunda gelip beni kurtardıktan sonra diyorsun önemli değil gerisi diyorsun. Yeter ki benim babam Süpermen olsun.
Evet.
Peki domates sever misin?
Ama makine anlar ki.
Peki tanıdığın herhangi bir hayvan var mı?
Evet.
Tanıdığın bir hayvan var mı?
Evet, akşam oda.
Aslanla hiç konuştun mu?
Konuştum.
Harikasın. Peki aslanla neyle ilgili konuştun?
Ama ben dedemdeyken dedem beni götürdü, akşamla konuştum.
Evet, sen dedenleyken deden seni götürdü, aslanla konuştun. Güzel. Peki aslan sana ne dedi?
Kendine dikkat et dedi.
Aslan sana kendine dikkat et dedi.
Evet.
Bir an önce senden, senle birlikte buradan çıkıp bir hayvanat bahçesine gitmek istiyorum. Hem aslanlarla konuşabiliyoruz hem de fillerle. Bence hediyeyi çoktan hak ettik, öyle değil mi Bartu?
Evet.
Teşekkür ederim. Yakışıklı Kral Bartu. Bizden bir hediyeyi çoktan hak ettin. Oyun hoşuna gitti mi?
Evet.
Bir daha gelmek ister misin?
Evet.
Bizle bir daha oynamak ister misin?
Evet.
Harikasın. Geldiğin için teşekkür ederiz.
Tamam.
Nasıl ağlıyorsun ağladığın zaman?
Kafam çok karıştı.
Peki sence anneni mükemmel yapan şey nedir?
Biraz krem sürdüğü için. Cikcik o yeni kulağını beğendin mi? Evet. Su da atıyor diyor. Bir tane kuş yardım edin boğuluyorum dedi. Sibel onu kurtardı hemen. Kuş da suda koşa koşa çıktı ıslak ayaklarıyla yemini yedi. Kaydı. Kaykay bak. Kuş kaykay yapmış kendi. Kuş kaydı, kaykay yaptılar ve artık onlar birbirlerini seviyor, yaramazlık yapmıyorlardı.
Eğer bizim çocuk seni de makineyi de yener diyorsanız başvuru adresimiz inan bana at star t v nokta com nokta t r. Aslında ben bu makineye sizleri bağlamak istiyorum ama onlar kadar cesur olabilecek misiniz? Onlar hem çok cesurlar hem de o kadar zekiler ki gerekirse makineye yakalanmamak için ellerini kapatıp cevap bile vermemeyi tercih edebiliyorlar. Bakalım sıradaki prenses bizle nasıl oynayacak? Sibel Meleği çağırıyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bir güzellik geliyor ki. Hoş geldin Sibel.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bizle oynamaya hazır mısın?
Hazırım.
Oyunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman seyircilerimize sen anlatır mısın?
Tamam.
Hadi anlat. Bu tarafa anlat. Şöyle. Heh.
Bu tacı takıp bu taç bir makineye bağlıdır. Onu taktığın an yanlış cevapta o yanıp sönüyor. Yanlış cevap vermediğinde yanıp sönmüyor.
Eğer doğruları söylersen yanıp sönmüyor.
Evet.
Harika. Sibel Melek, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, sana evde Sibel mi diyorlar yoksa Melek mi?
Sibel.
Sibel diyorlar. O zaman ben de sana Sibel mi diyeyim, Melek mi diyeyim?
Sibel.
Sibel diyeyim, tamam. Sibel, yanında misafirlerini getirmişsin.
Evet.
İsimleri ne?
Sümük. Şümük. Sümü.
Sümük. Birinin adı Sümük, birinin adı Şümük.
Benim adı Şümü.
Şümük. Harika. O ne?
Kahvecik.
Kafecik. Harika. İsimlerini sen mi koydun?
Evet.
Çok güzel. Onlarla her yere gidiyor musun?
Evet.
Harika. İleride büyüyünce ne olmak istiyorsun Sibel?
Her şey ornitorenk birincisi, veteriner.
Hepsini olmak istiyorsun.
Hı hı.
En çok hangisi?
En çok veteriner.
En çok. Veteriner. Neden?
Çünkü hayvanları çok seviyorum. Bir de yunusları kurtarmak.
Yunusları kurtarmak.
Hı hı.
Harika bir görev. Peki sence anneni mükemmel yapan şey nedir?
Biraz krem sürdüğü için.
Biraz krem sürdüğü için.
Hı hı.
Krem sürmesi yeterli yani.
Hı hı.
O annenin güzelliği tabii.
Çünkü, çünkü yumuşak.
Peki hayatta en çok ne istersin? En çok neyi seversin?
Hayatta.
Evet.
Ke- bebek kedi isterim. Ona bakmak isterdim.
Bebek kediye bakmak isterdin.
Hı hı.
Ona ne derdin?
Değil mi? Gel birlikte top oynayalım. Sıkıştırdım, havaya atardım, yatakta zıplardım.
<laughs> Evet, biraz büyüdükten sonra yapsan daha iyi olur tabii ama. Peki evde hiç yaramazlık yapıyor musun Sibel?
Yapıyorum.
Yapıyorsun.
Hı hı.
Mesela ne tür yaramazlıklar yapıyorsun?
Mesela hı, yemek yememezlik.
Yemek yememezlik.
Ondan sonra ağlam, mızmızlanma.
Ağlayıp mızmızlanmak.
Hı hı.
Nasıl ağlıyorsun ağladığın zaman?
<laughs>
Peki uzaya hiç gittin mi Sibel?
Gitmedim. Sadece insan bebekliğinde uzay, uzay, uzaydan dünyaya gelir diye biliyorum.
İnsan bebekliğinde uzaydan dünyaya gelir diye biliyorsun.
Hı hı.
Bebekler uzaydan mı gelir?
Ben de uzaydan tohum olarak anne karnına gelir. Ondan sonra bebek doğar, sonra büyür.
Harika. Yani sen de uzaydan geldin.
Evet.
Harika. Peki sence uzayda başka bebekler var mıdır?
Vardır.
Evet. Bu durumda galiba uzay o yüzden büyük bir yer. Bütün bebekler uzayda.
Hı hı. Kafam çok karıştı.
Vallahi benim de kafam çok karıştı. Bu uzaydan geldiler. Tohum olarak anne karnına düştüler. Oradan büyüdüler filan. Sibel Melek Prensesi. Bizimle çok güzel oynadın. Bizden bir hediyeyi hak ettin. Hediyeni çoktan hazırlamıştım. Bunların yanına bir tane de hediye ekleyelim. Keyifli miydi? Bir daha gelmek ister misin? Ne zaman gelirsin? Haftaya. Görüşmek üzere o zaman.
Tamam.
El salla.
Yok polis. Polis bebeğimi kaçırdılar. Bebek. Sen kaybettin Peri. Hmm. Değil mi? Artık biz senden daha güçlüyüz ama bunu kimseye söylemeyeceksin. <laughs> Peki neden söyleyemeyeceksin biliyor musun? Çünkü bulutta senin mezarın olacak. Yemek yapıyorum susun. Anneme kızsana bir. Başım ağrıyor diyor. Başım ağrıyor diyor. Susmuyor annem. Kızsana anneme, kızsana.